Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi Hello Neighbor Alpha bir oynayacağım. Ee, oynayacağım. Ee, şimdi biz eve taşınıyoruz. Araba gidiyor. Komşu da çıkıyor. Ses çok mu videoda ya? Videoda ses çıkarsa, çok çıkarsa bok yedik. Hmm. Turn off elektriği, elektriği aç. Çizildi. Check inside. İçeriği kontrol. Hmm, dur. Camdan girelim. Ay, kapalı. Kilitli zon. <clears throat> Camdan. Camdan camdan. Oo. Anahtarımız var. Şurayı açıyoruz ve eşyaları taşıyalım diyor. Koyalım eşyaları. Sandalye, el feneri, basket topu, fırça. Fırça, sandalye, el feneri, basket topu. Bir de ev kötü. Nasıl yaşayacağım bu evde? Dur, kilidi de alalım. Kilit, radyo olsun, dürbün olsun. Allahu Ekber. Bu da telefon. Aha. Neyse, E'ye bas, uyu. Hızlı uyudu. Evet, uyandık ve artık Hello Neighbor'ın evine gidebiliriz. Bu ilk videom. Yerde niye kapan var la? Evet. Bodrum kapısına gitmemiz gerekiyor. Bu ne abi, hemen araştıralım. Anahtar bulalım. Dur dur dur. Ay. Ne oluyor? Sesler var. Ay. Burada burada. Oo, geliyor. Aa! Lan kilitler. Ay ay ay, gelme. Evime gireyim. Ben eve. Çok ses. Sana ya. Şuna bak.
Kapıları ört ört. Ört kapıyı. Beni bırakmayacağım. Hop, ama bura benim evim. Aa, içeri girdi. Ya benim evimde ne arıyor? Çıksana evimden. Lan evimden çık. Evimde ne arıyorsun? Niye benim evimde bu? La evimden gitsene. Aa, evde kaldı. Yakalamıyor. Ne oldu buna ya? Aa, boş boş hemen evine gidelim. Arabası da var. Ay! Ne oldu? Bu geliyor, geliyor, geliyor. Ne oluyor? Anahtar var mı? Ört kapı. Aa! Dolaba gir, dolaba gir. Dolaba saklan. Ne oluyor be? Ay! Oğlum ne ara geldi? Benim dolapta olduğumu nereden anladı ki? Benim dolapta olduğumu nereden bildi? Zilini çalalım. Evet, garajı. Garaj kapısını açalım. Heh, açılsın. Çekiç. Aç şurayı. Allah! Dur, gelme gelme. Gelme. Aa! Kaçamadım ki. Kaçamadım. Oluyor, evin içini görüyoruz. Aa, çıkış kapısı açık. Aa, gitti, dışarı gitti. Ana. Ananı satayım, burada neler oldu? <laughs> O adam gibi. Ne oldu? Çıkış kapısı açıldı gibi.
İyi, sevindim yavrum sana. Dur dur kalmana. Günlerde
Yok anne, bugünleri falan yoktu. Gece kalmak istediği için kalıyorum ya.
Ne oldu? Bu niye böyle?
Allah'ım bu evde video mu olur ya?
Ya yine geldi limon sıktı yani. Limon sıktı.
Tahtaları açtım.
Biri ayrı öbürü ayrı.
Tamam, tahtayı söktük çekişti ama kilit lazım. Kilit gerek. Kilit içinde. Bakın şurada köpek balığı var. Öldürebilir. Evet, böyle öldürebiliyor. O köpek balığını daha rahat geçebiliriz şöyle yaparak. Komşu beni görmeden. Şimdi çevirin. Şuradan gitmek biraz riskli, beni görebilir. <clears throat> Garaj kapısını açmıştım ben. Oyun niye şöyle? Aa! Nerede gördün? Bak kapan fırladı. Çabuk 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 çabuk. Üst kata. Şu zili alın. Çabuk çabuk çabuk. Kapat burayı. Geliyor bu. O kilidi maymuncukla da açabilirsiniz ama ben anahtarlı bir şekilde göstermek istiyorum. Tamam, zili götürüyorum. Beni bulmadan çantak, kürek, şunu atın. Oyun ücretsiz bu arada. Ama aa, aa, aa. Tamam. Şöyle yaparak aldık. Aa, tamam. Nasıl kurtulacağım? Geçtim, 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 geçtim. Ne olur bulma beni. Ne olur bulma. Ya yokum. Sal sal beni. Bırakmıyor da. Oo.
Beni bırakmıyor ya. Gıcık oldum. Ya bıraksana beni. Beş. Beş. Üç eder. Sekiz eder. Silah. Allah. Orada. Tamam gitti gitti. Git. Şunu takın. Düğmeye bas.